Anlayamadım. Ne yapmak istiyorsunuz?
Navigasyon. Navigation.
Hala anlayamadım. Ses kontrolü duruyor.
Ebe
Tekrar denemek için ses düğmesine basabilirsiniz. Ne söylemiştiniz?
Hedef, hedef.
Hedef menüsündesiniz. Ne yapmak istiyorsunuz?
Adres.
Üzgünüm. Söylediğinizi kaçırdım.
Eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ne olur. Sabiha Gökçen'e geldim. Ümraniye'de oturuyorum. Allah için beni eve götür. <laughs>
Hala anlayamadım. Bir adres seçmek mi istiyorsunuz?
Heh.
Yoksa yol programı, son hedef ya da kaydedilmiş konum listelerini görüntülemek mi istiyorsunuz?
Adres. Adres anam adres. Adres.
Anlayamadım. Sokak ve şehir adını içeren tam adresi söyleyin.
Ülke Sokak İstanbul.
Ba İstanbul üzerinde bulunan bina numarasını söyleyin.
yirmi. yirmi.
Bahane.
Bağ değil ama.
Söylediğiniz adres Ba yirmi İstanbul, doğru mu?
Kızdı yalnız.
Değil.
Adresin hangi kısmını değiştirmek istiyorsunuz?
Hepsini.
Söylediğiniz adres Ba yirmi İstanbul, doğru mu?
Doğru doğru. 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 Kusura şey yapma. Sen götür bir yere götür beni. Bir yere götür sen beni.
Ne söylemiştiniz?